Bugün sizlere inanılmaz hasar çıkartan ve rakibi yerle bir eden bir ve dokuz maç taşıyan Riven göstereceğim. Üçlü kuvvet ve full kritik eşyalarıyla Riven'ın gücü beni oldukça şaşırttı. Olabilecek en yüksek hasarı çıkartıp rekor kırdık. Bol sohbet, bol öğretici ve iddia ediyorum videoyu başından sonuna ilerletmeden izlerseniz kesinlikle kendinize bir şey katacaksınız. O halde eğlenmeye hazır mıyız? Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, karşımızda yine yine Volibear var. Bugün neredeyse bütün gün Volibear matchup oynadık ve sonunda Riven aldım. Bayağıdır da Riven oynamıyordum gerçekten. Değil mi chat? Bayağıdır Riven oynamıyoruz. Bir tuhaf gelmedi değil. Bir kardeşim üçlü kuvvet Riven'ı sormuştu. Üçlü kuvvet Riven'la nasıl lig çıkılır onu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Hem öğretici hem bol sohbet olacak hem de canlı yayındayız zaten şu anda. O yüzden arkanıza yaslanın, kesinlikle size bir şeyler katacağımdan eminim öğretici olarak. Üçlü kuvvet Riven'ı bayağıdır denemiyorum. O kritik. Kritik demişken üçlü kuvvet Riven kastıktan sonra arkadaşlar gerisini full e, kritik kasmayı düşünüyorum. Kritik veya zırh deşme tarzında kasmayı düşünüyorum. Üçlü kuvvetle birlikte bu daha iyi oluyor. Pırıltı pasifi falan carçurt olsun. Hatta zırh deşme kasabiliriz. Onu yemesem o da güzelmiş. <laughs> Adam büyük ihtimal Ignite basacağına Ghost'a bastı kanka. Böyle bir şebeklik yaptı kardeşimiz. Oh. Bir şey diyeyim mi? Riven bir tuhaf geldi arkadaşlar şu an. Farklı şampiyonlardan sonra. Kupon gene yattı amık. Bilmem ne evladı Renes demiş. Kardeşim dünya kupon yatırma birincisi Koray. İtinayla kupon yatırılır kardeşim. Kanka artık full Malphite banlıyorum. Volibear çok dert olmuyor bana ya. O Malphite varken. Çok güzel. Attım Ignite'ı. Flash'ı yok. Güzel. Adam bizi sağ tıka bıraktı, kesecekti arkadaşlar da. O yemedi. Tamam, burada base'leyebiliriz. Teleport yok çünkü. Yavaş yavaş gelecek. Ya da iteyim burayı ben. İteyim arkadaşlar. Koridoru iteceğim. Güzel. Girişimizi yapalım bakalım. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Zone Master on bir T R Riven minisi ve bugün de top lane'de Volibear'e karşı full öğretici Riven oynayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda canlı yayındayız. Canlı bir reaksiyon da var chatte. Hoş oluyor bu şekilde. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın. Arkanızı yaslanın. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Ben de sizden arkadaşlar bu videoya özel bin beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Zaten kanalın son zamanlardaki olan aktifliği çok güzel. Let's go diyelim arkadaşlar. Devam edelim. Aa, videoya geldikten sonra abone olun. <laughs> Aytuğ'cum hoş geldin. Ey yo demiş. Hoş geldin yavrum. Kanka hastalığın nasıl oldu? İyileştin mi? Santa'ya karşı Figen <laughs> nasıl? Riven ya. Sikeceğim klavyesi. Peki ben bunu atmadım mı Nur'a? Apo. Ha? Yengeye atmadım mı ben bunu şimdi? Aldım ehliyeti. Hadi bakalım hayırlısı olsun kankam.
Şöyle bir ölümüne. Adamın ismine bak, ölümüne. Kısa kısa takaslar arkadaşlar. Ben karıyla kavga ettim bıraktım <laughs> demiş. Ya işte bu kişiyle alakalı bir şey Berat'cığım. Bir kavgada seni bırakacaksa kardeşim bırak bıraksın zaten, anladın mı? Hani harbiden bıraksın yani bir kavgada gidecekse. Öyle bir insanla ömür geçmez zaten, anladın mı? Yanında kalması için senin çok fazla böyle kıçını yırtmaman gerekiyor. Birazcık da onun adım atması falan gerekiyor. Şöyle çıkalım bakalım range'den arkadaşlar şunun. Totem. E kanka öleceğim artık. Güzel çara ha Volibear. Bir hançerle adam üç defa iki candan döndü, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar koridoru ittireceğiz. Ha, jungle gelecek bize. Skill'lerimin dönmesi lazım. Tamam, Lee Sin öldü arkadaşlar ya. Manyak olursun kanka, öleceksin zaten. Attık base'imizi. Yakın da öleceğimi düşündüm ama ölmedik. Sıkıntı yok. Fırıltıyı aldım. Ocak başı, oda başı neyse artık bunu da aldım. Bir uzun kılıç daha çekeceğim arkadaşlar. A D'miz artsın birazcık. YouTube sizler ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Biz burada her gün yayındayız arkadaşlar. Bir şeyler öğrenmek istiyorsanız açıklama kısmına link bıraktım. Tıklayıp gelin yayınlara. Ben size bir şeyler öğreteceğim burada. Siz de sohbet muhabbet yaparsınız. Biz bayağı böyle akıyoruz yani. Ehliyeti demiştim. Lamdur ehliyet dedim. Sınav hocası kadındı, kavga ettik bıraktı. Berat'ın kavga şeye gitmiş. Aa konuşamıyorum. Berat'ın kafa gitmiş. Kanka dört buçuk saatlik yayından sonra benim kafa harbiden gitti. Bir de çok zor biliyor musunuz? Hani bir yandan sohbet muhabbet yapıyorum sizle. Mizah yapmaya çalışıyorum. Bir yandan oyunu öğretmeye çalışıyorum. Bir yandan YouTube kaydı alıp YouTube'a kayıt çekiyorum. Şu an ho biz neyiz lan? Bak. Ay çok güzel gank attım biliyor musun kanka? Tam zamanında. Çok güzel be. Necmettin. Eyvallah Necmettin bin arabaya Necmettin. Eyvallah kardeşim. Tam zamanında attın o gank'i. Rakibin sıfatı eşkal gitti. Şimdi arkadaşlar teleport olmadığı için free plate olduğundan dolayı burayı ittireceğiz. Güzel bir şekilde. Arkadaşlar bu build birazcık troll ama kulak asın. Çünkü size aynı zamanda lane e, bilgisi hakkında konuşacağım. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Tamam, bu adam Volibear güçlü eyvallah ama biz de artık olduk gibi arkadaşlar. Buradaki farmları üstüme alıyorum çünkü jungle'ım yakın oynuyor. Jungle'ıma baitlemek istiyorum rakibi. Hani üst düzey oyunlar yapıyoruz şu an burada. Gel kankam şöyle. Keşke o skill atmasan bak, seni gördü şu anda Briar. Girebilirsin, girebilirsin.
Çok güzel bait attık arkadaşlar. Proxy yapmaya gittim çünkü jungle'ın benle oynuyor şu anda. Ondan dolayı. Yani jungle buraya gelmişken benim burada farm ettirip base atmam e, bir tık saçma olurdu. Bir wave daha alıyoruz buradan. Güzel. bin altı yüz gold'umuz olmuş. Tekrar mı geleceksin? Tamam, tekrar gel. Gel. Attım stun'ı. Bir sağ tıkla benden çıktı. Ah lan, yemedi. Elimden geleni yaptım kankacım. Emin ol dostum, elimden geleni yaptım biliyor musun? Asçalon hoş geldin. Bu aç gözlülüğe girer. Vallahi neye girer bilmiyorum ama adama bir şeylerin <laughs> girdiği kesin. Öldü çünkü. Okey okey, yapacak bir şey yok burada. Burada yapacak bir şey yok. Bir üçlü kuvveti çektik arkadaşlar. Şimdi düşünelim bakalım nasıl bir build kasabiliriz. Build. İkinci eşya direkt sinsi pençe alacağım. Sonra tahsildar çekeceğim. Gecenin kıyısı alıp full zırh deşmeye çıkmayı düşünüyorum. Full artı full zırh deşmeye çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Üçlü kuvvetle birlikte çünkü destekleyecek o bizi, bayağı güçlü olacağız. İstiyorlardı üçlü kuvvet. Ben de deneyimledim bakalım. Bugün de Caner'e kaldırdık çok şükür. Sen Discord baktın mı? Baktım baktım. Kritikle başladık. Zırh deşmeye döndük bir anda. <laughs> Kritik mi kasayım istiyorsunuz? Ya zırh deşme daha iyi olur gibi geldi bana ama. Hani pırıltı pasifiyle beraber. Saldırı hızımız var birazcık. İyi geldi şu anda. Dur la. Eşya bakıyorum. Tamam ulan, size arkadaşlar kritik kasacağım. Kanka büyücüye basmışım yanlışlıkla, görmedim. Eşya arıyorum iki saattir. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Çekiyorum tahsilleri. Tamam mı? Oradan Static, Kraken, Kanosamış, Dominik ne varsa alacağım arkadaşlar. Kritik gideceğim. Hadi bakalım. Size özel olsun bu. Kritik yağdıralım. Hocam vallahi darlarım seni. Aa, ultim değmedi. Yaktı beni. Oo, Jace kasıyor. Ya nereye gidiyorsunuz farmlar? Abi farmlar sattı beni. Riot bana A D C oyuncusuymuşum gibi A D C skin'i atıyor. <laughs> Lee'sini bırak diye demiş. Çok haklı bence. dört kişiler A Q, S S nerede? Bir wave daha itelim şuraya arkadaşlar. Mal Gürka. Akşam ona patladım zaten. Ionia aldım. Dişli kama aldım. Tapa çıkabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Aramda yenilmez ahri yapıyorum. Yatacak yerin yok. Harbiden yatacak yerin yok ha. Geldi mi sesi kıtlamanın? Çok iyi kıtlatıyorum arkadaşlar. Katır kutur yani. Volibear A P gidiyor bir yandan. Ya A P kasacak ya hibrit kasacak bilmiyorum. Değişik bir build kasmaya karar vermiş kardeşimiz. <laughs> Ona fikrim. Şimdi top lane'deki kuleyi bir alayım bakayım ben buradan. Alamet falan. Eyvah eyvah. Eyvah. Fazla gold var Jace'te.
Ya ölçü alacağım bir dakika. Şu ölçüyü aldım. Bak buradan buraya. Buraya geliyor. Elimle aldım ölçüyü. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Zıplarım. Bak alameti kesmeye çalışıyorum. Adam alametin şeyini kapattı ya kendi kendine. Güzel. Çok güzel. Güzel, burası iyiydi. Arkadaşlar dokuz yıldır top lane Riven oynuyorum. Aynı zamanda da en yüksek ustalık ligine çıktım. iki yıldır da düzenli olarak bu tarz içerikler çıkartıyorum. Bana abone olursan önerdiğin şampiyonların oyunlarını kaçırmazsın. Aynı zamanda bana destek olmuş olursun. Ben de sana bir şeyler katmış olurum. Abone olan herkese ona çok teşekkürler arkadaşlar. Artık konuşamıyorum lan. Yayında o kadar fazla kayıt aldım ki arkadaşlar bugün. Pastel aldık. Ee, bir can çalma ihtiyacımız var. Ölümsüz kalkan yay rushlayalım. Bundan sonra bir tane ne alırız biliyor musunuz? Kraken çekebiliriz belki. Ve ya da yok. Ölümsüz kalkan yay Kanosamış Dominik yapalım. Daha tatlı olur bence. dokuz yıldır yayın yapıyorum. Hala sponsorluk alamadım. <laughs> dokuz yıldır platıp diyecek sandım. <laughs> Yok lan, dokuz yıldır Diamond'ız. Oo, tam bizlik burası chat. Yeni gelmedik, geri geldik aslanım. Ama hala abone değilsin kardeşim. İşte. Uf. Hocam. Çok güçlüyüz. Hiper carry. Abi bu adamda sekiz yüz gold var. Eyvah diyeyim hocam. Çok güçlüyüz lan. Şakasız çok güçlüyüz arkadaşlar bu arada. Şöyle buraya bir ittirelim bakalım. Kanosamış aldık arkadaşlar. Şimdi Dominik rushlayalım. Şöyle kritik çekelim. Evet evet yemek var mı diye yemek var mı demedim. Ee, babam markete gidiyor sandım da tavuk mavuk alabilir mi diye şey yaptım veya protein tozu. Yayından sonra spora geçeceğim de arkadaşlar. Ağır bir spor yapacağım. Protein tüketmezsem çok sancı yaşıyorum yani. Omuz ağrısı, göğüs ağrısı, kol ağrısı. Kol ağrısını geçiyorum da omuzla göğüs ağrısı mahvediyor beni arkadaşlar. Çok kötü gerçekten. Ağır basıyorum ben çünkü sporu da ondan. Şöyle bir... Ah lan. Bu Riven'ın ultisi eskiden böyle değildi arkadaşlar. Sezon beşte buna bir nerf geldi. Eskiden R'ye basıyordunuz kardeşim, böyle tak bir saniyede gidiyordu yani. Sürekli alıyor böyle, ben şöyle söyleyeyim. Protein tozunu alıyorum çünkü e, beslenmem bazen yetersiz kalıyor arkadaşlar. Her gün et yemiyorum ki. Destekliyorum işte onunla. Ya full toz içen bir insan değilim ama ne buluyorsam yiyorum işte.
<laughs> Oy. Oğlum bu ne yazmış? Kankam. Üçlü kuvvetli kritik Riven. Hoş geldin. Bu bizde meme oldu galiba. Ham. Bir de şey git. Ağır basıyorum da ben ondan soru işareti. <laughs> Kardeşim. Yani beş set falan giriyorum. Yüksek ağırlıkta kullanıyorum dumbbell'ları falan. Halteri öyle diyeyim. Her şey yanlış anlamıyor. O kadar müsaitsiniz ki. Ya Kıvanç ne yazıyorsun? <laughs> Kont Karaman. Bokunu çıkarsam diye düşünüyorum şu anda. Çıkartmayalım. Ama çıkartasım da var. Oo. Ah lan, ah lan, Leona gelmese var ya, önümü kesti. Oynayabilirdim orayı. Neyse. Dominik alalım. Son eşya da ölümsüz kalkan yer çekeyim mi? Biraz daha can çalmamız olsun. Hadi öyle yapalım. Beyaz zorlama. Ama o zaman videonun şeyi eğlenceli olmaz. Yeter unutma üç. Hoş geldin bro. Arkadaşlar bu videoyu bin beğeni bekliyorum sizden ha. Bak beğeniler şelale. Bugün daha hepsini editleyeceğim. Uf, bugün bir sürü video editleyeceğiz akşama. Dümenden build. Yani dümenden bir tek atmalı build geldi. otuz dakika maç oynasak elli k hasar çıkar diye düşünüyorum ya. Kanka siliyoruz herkesi, fark ediyor musunuz? Çok keyif aldım bu arada. Çocuk boşu boşuna abi öğretici üçlü kuvvetli Riven çeker misin demiyormuş. Ben biraz zorlayacağım arkadaşlar. Hadi gelin siz de bir yandan öğretici video yaparken bir yandan da kill, kill rekoru değil de böyle bol kill almaya çalışalım. Ne diyorsunuz? Bak şu anda on yediyiz mesela. on sekiz. Arkadaşlar sayın bakalım hep beraber. Alabildiğim kadar kill almaya çalışacağım. Atla üstüme. Leon'e vurdum, hasar halis mi? Kankam dur, korkma be. Ne? <laughs> Bu ne oğlum? Ben yanlışlıkla hileli build falan mı buldum? Ne yaptım? Aga çok güçlüyüz ya. yirmi iki oldu.
<laughs> Aa, kanka bu halis mi lan bu? Yayınlar Tuğkan abi, hoş geldin kardeş. Kanka bu ne? Ananın ucunda kaldım neyse. yirmi beş kill aldık yirmi beş dakikada. Kanka bu build'i oynayın bu arada, lig çıkarsınız ha. Troll'e girdik de troll değil arkadaşlar. Muazzam bir build bulduk şu anda. O neymiş öyle? Jinx'e verdim. Bakalım kaç kaç K hasar vurmuşuz. Oh, biri ban yemiş. Biri daha ban yemiş. yirmi altı dakikada arkadaşlar elli bir K hasar vurmuşuz. Oha. <laughs> Arkadaşlar bu videonun şerefine sizden bin beğeni bekliyorum. Oh. Daha fazla öğretici video için takipte kalın. Abone olun. Her gün video atmaya devam arkadaşlar. Yayında da gelin ki bir şeyler katayım sizlere. Oh. Allah'a emanet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyorum sizlere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.